Tenkit ediyorum. Hiç şey yapmasınlar. Öyle Allah'ın dinine bu kadar şey yapacaklar ve biz onları saygıyla anacağız. Hiç de saygı duymuyorum, açıkça söylüyorum. Hiç de saygı duymuyorum. Şimdi sen tutacaksın, tutacaksın. Örnek vereyim, evlenme konusunda Mebsut'un beşinci cildinde midir, kaçıncı cildindedir? Evliliği denetimsiz bırakacaksın. Hanefi mezhebinde öyle. Bir kız bir oğlanla anlaşacak. İki tane şahit de evlendim diyecek ve nikah geçerli. Hatta ona bile lüzum yok. Şöyle bir toplumun içerisinde şurada e, bir, bir, bir erkek bir kadına dese ki karıcığım dese, buyur bey dese nikah kıyılmış olacak. İbn Abidin'e bakarsanız görürsünüz. Niye? Millet duydu ya.
Tiyatroda bile öyle hocam. Tiyatro gereği tiyatro bile öyle.
Ha, tiyatroda bile geçerli olacak. Peki bunu geçerli yapmak için Hanefiler ilgili hadislerin tamamını almamışlardır. E, ayetler de uymuyor. İlgili Bakara suresi iki yüz otuz ikinci ayetin şart kısmını almamışlar, birinci bölümünü almışlar. Allah bir şart koşuyor. Diyor ki Estağfirullah. فَلَا تَعْضُلُوهُنَّ اَنْ يَنْكِحْنَ أَزْوَاجَهُنَّ اِذَا تَرَاضَوْا بَيْنَهُمْ بِالْمَعْرُوفِ. Aralarında marufa göre anlaşmışlarsa kadınla erkek, nikahlanmalarında engel çıkarmayın. Marufa göre anlaşmışlarsa, gelin bakalım. Yani bugün mesela anlaşılması için söylüyorum. Bugün şeyde kıyılan nikahlar Kur'an ve sünnete çok çok daha uygundur. Yani şu anda belediyelerde kıyılan nikahlar mezheplerin görüşleriyle kıyas kabul etmeyecek kadar Kur'an ve sünnete uygundur. فَلَا تَعْضُلُوهُنَّ اَنْ يَنْكِحْنَ أَزْوَاجَهُنَّ اِذَا تَرَاضَوْا بَيْنَهُمْ بِالْمَعْرُوفِ. Şimdi her, her dilde şart ortadan kaldırılırsa cümlenin hiçbir anlamı kalmaz. Şu şart da böyle dersiniz. Bunlar şart ortadan kaldırıyor. Ama bu Allah'ın kelamı. Öyle insan sözü gibi değil ki. Gene ihtişamını devam ettiriyor şart ortadan kaldırsanız bile. فَلَا تَعْضُلُوهُنَّ اَنْ يَنْكِحْنَ أَزْوَاجَهُنَّ kısmı kalıyor. Onlara baskı yapmayın eşleriyle nikahlanmaları konusunda. Baskı yapmayın sözü yine bir yetkiden haber vermiş oluyor. Çünkü herhangi bir hiç alakası olmayan bir adama, sokaktaki bir adama desen ki ya engel olma şu kadının evlenmesine, nedir? <laughs> Ya sen ne, benim ne yetkim var ki engel olayım der, değil mi? Engel olmayın diyorsa bir yetkiden bahsediyor. Ve Hanefiler şartı kaldırmakla yetinmemişler. فَلَا تَعْدُلُوهُنَّ kısmını da kaldırmışlar. Bak hiçbir ayet almamış, şey, hiçbir hadis almamışlar. Ayeti de iyice kırpmışlar. Sadece en yenkihne ezvacehunne, eşleriyle nikahlanmaları, burada nikah fiilinin faili kadın, o zaman bu velisiz, denetimsiz nikah geçerli hale geliyor.
Şimdi burada yapı bu. Siz burada nasıl şey yapabileceksiniz? Efendim yok efendim sünnet Kur'an'a arz edilecekmiş. Cüneyt'in dediği gibi sadece muhatabına cevap vermek için bu kullanılır. Yoksa kendi şeyi yok. Ben mesela talebelere şey okurturken mesela bir cümle geçer. Derim ki bak bu cümlede ben bunları isterim. Çünkü ilk önce girişte güzel bir cümle yazarlar ama alt tarafı bomboştur. Buldun mu? Bakın şimdi şu El-Mebsut. Hanefi mezhebinde en güvenilir kitapların başında gelir. İmam Serahsi tarafından yazılmış. İmam Muhammed'in kitaplarını şerh eden bir kitaptır. Burada diyor ki delil, delil alıyor. Denetimsiz nikahın geçerliliğine dair. فَلَا جُنَاحَ عَلَيْكُمْ ف۪ي مَا فَعَلْنَ ف۪ي أَنْفُسِهِنَّ. Bakara iki yüz otuz beş. Koca, kocalarından ayrılan kadınların nikahlanmalarında diyor فَلَا جُنَاحَ عَلَيْكُمْ, size bir günah yoktur. ف۪ي مَا فَعَلْنَ ف۪ي أَنْفُسِهِنَّ, kendi başlarına yaptıkları bir şeyden bil maruf, marufa uygun olması şartıyla. Bu ardı burada bil marufu çıkarmış. Çünkü o bil marufu koyarsanız denetimsiz nikahı olmayacağını gösteriyor. Ayetin o kelimesini burada koy- koymamış. İsteyen herkes bakabilir. Kaçıncı cilt?
Yedi, beş.
Yok. Beşinci cilt, on birinci sayfa. İsteyen herkes bakabilir. Bizi suçlayanlardan da cevap bekliyorum. Burada bütün dünyanın düşmanlığını celbetme pahasına Cenab-ı Hakk'ın dinini anlatmaya çalışıyoruz. Şimdi bak, ondan sonra hatta tenkiha zevcen gayra almış. Üçüncü kez boşanan kadınla ilgili uzun uzun hükümlerden sadece cımbızda iki tane kelimeyi seçmiş, almış. Ondan sonra en yenkihne ezvacehunne demiş. Yani ayetin şartı yok. İzâ terâdav beynehum bil maruf yok. Felâ ta'duluhunne de yok. İki tane kelime. Ya kimin sözünden böyle bu kelimeleri cımbızla çıkarırsanız istediğiniz şeyi söyletirsiniz. Ve bu Allah'ın kelamı. Tekrar ediyorum. Bir tek hadis yok. Halbuki bu konuda dünya kadar sahih hadis var. Belki, belki hadisleri de buraya yazmış. Yani gören de zannediyor ki bunlar hadise uyar. E ne, ne olacak? Verdiği fetvada hadis yok. Verdiği fetvada ayet yok.